Vatandaş Güneydoğu'da pislikten tiksinir gibi P K K'dan tiksiniyor. Çünkü Kürt kardeşlerim çok onurludur, çok gururludur. Haysiyetine düşkündür. Şerefine, haysiyetine düşkündür. Bir adam kendini tehdit ettiğinde bu onun çok ağrına gider. Kürtler kabadayıdır, delikanlıdırlar. Şimdi P K K tehdit ediyor, ona bir şey yapamıyor. Bu çok ağrına gider bir Kürt'ün. Yani karşılık veremediği için çok ağrına gider. Yani ona baş eğmiş oluyor. Baş eğmiş oluyor. Ya vatandaşı bu hale getirmek dehşet verici. Benim gururlu, dik başlı, delikanlı, kabadayı Kürt kardeşlerime bu acıyı devlet yaşatmasın, hükümet yaşatmasın. Ya kardeşim bir adamdan mesela bir it sürüsünden çekindiği için bir insanın e, normal fonksiyonunu göstertememesi, normal konuşamaması çok acı bir olay ya. Mesela camiye gidecek gidemiyor. Risale-i Nur okuyacak okuyamıyor. Kuran okuyacak okuyamıyor. Efendim bir bağıra bağıra ben P K K'ya karşıyım diyecek, komünizme karşıyım diyecek diyemiyor. Bu gururunu çok kırar Kürt kardeşlerimizin. Canını yakar. Akıl almaz bir nefret şu an gelişti Güneydoğu'da. Ama bir zincirleme korku imparatorluğu olduğu için kardeşlerimizin gücü yetmiyor. Ne yapsın ya adam mesela geliyor diyor ki ben jandarmayım, aç kapıyı. E kapıyı açıyor on kişi birden yaşlı insana otomatik silahlarla ateş ediyor. E bu durumda nasıl dirensin vatandaş? Ne yapsın? Yani bu adamları İran diz çöktürmüş, hizaya getirmiş. Mesela İran'da bir İranlı vatandaşın evine gelecek P K K. Diyecekler ki biz jandarmayız. Aç kapıyı ve otomatik silahla tarayacak. İran ne yapar biliyor musun? Yerin altını da yakar, yerin üstünü de yakar. Cehenneme çevirir orayı. Ya adamın sen hiçbir şeyini bulamazsın. Mahveder İran yani. Onu bildikleri için İran'da en ufak bir asayişsiz hareket yapmıyorlar. P K K'dan çekiniyor olması bir Kürt kardeşimiz için onurunu ne kadar zedeliyor ya, bir düşün ya. Kürt kardeşi ben tanırım Kürt kardeşlerimi. Yani tam anlamıyla kabadayı yiğittirler. Ne kadar ızdırap verici bir şey ya. Bir ara Ergenekon çakalları canlarını yaktı. Kabadayılık yaptılar. Aynısını onlar yaptı o zamanlar. Şimdi P K K yapıyor. Çileleri Mehdi ile bitiyor. İmam Mehdi ile.